Herkese selamlar, kanalımıza hoş geldiniz. Değerli izleyicilerimiz, Eylül 2021 evde bakım maaşı yatan illerin listesini veriyorum. Şu illerimize 20 Eylül itibarıyla evde bakım maaşı yatmış durumdadır. Tokat, Hatay, Afyonkarahisar, Bolu, Aksaray, Osmaniye, Sakarya, Antalya, Kahramanmaraş, Kocaeli, Balıkesir, İstanbul, Samsun, Bilecik, Manisa, Denizli, Uşak, Ordu, Iğdır, Konya, Sivas, Ankara, Adıyaman, Mersin, Bursa, İzmir, Adana, Tekirdağ, Aydın, Kars, Diyarbakır, Kayseri, Erzurum illerine evde bakım maaşı yatmış durumda değerli izleyicilerimiz. Hesabınızı kontrol edebilirsiniz. Eğer PTT'den çekiyorsanız PTT'den paranızı alabilirsiniz. Böyle önemli bilgi ve haberlere ulaşma adına kanalımıza abone olur ve bildirim zilini açarsanız memnun oluruz. Videomuzu beğendiyseniz lütfen beğen tuşuna basmayı ve linkini paylaşmayı unutmayınız. Bir sonraki yayında görüşmek üzere, hoşça kalınız.